Çay ocağında oturuyoruz kurban. İki tane biraz menzildeki sofilerin kıyafetinden biraz daha değişik kıyafetle iki kişi oturuyorlar. Yani bunlar yani biraz kıyafetlerin tuhaflığıyla da dikkat çekiyorlar. Tabii bir tanışalım falan diye yanlarına yaklaştık. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Dedik hayırdır, nereden geliyorsunuz kardeş? Dediler İstanbul'dan geliyoruz. Hoş geldiniz. Dedik sofilik kaç yıllık falan. Dedi biz daha sofi olmadık ama inşallah olacağız. Dedik hayırdır, nereden geliyorsunuz? Dediler işte biz falan cemaatteniz. Başka bir Allah dostuna tabiler. Dedik Allah mübarek etsin. Demek burayı da ziyarete geldiniz falan. Dediler ya geldik ama ne geldik? Ne oldu, hayırdır, nasıl oldu? Birisi anlatmaya başladı kurban. Şimdi şeyhimize dedi sorduk dedi. Geçen yıl dedi mübarek İstanbul'dayken çok aşırı bir izdiham oldu. Çok aşırı bir ziyaret oldu. Yani İstanbul'un gündemine dedi oturdu. Dikkatimizi çekti. Ve dedi şeyhimize sorduk. Kurban bu mübarek nasıl birisidir? E demiş vallahi demiş biz doğrularla uğraşırız. O eğrileri doğrultmakla uğraşır. Bu söz üzerine diyor merak sardı bizi. Ya eğriler nasıl doğrultulur acaba? Gidelim ziyaret edelim diyerek geldik diyor. Şimdi bu kardeşler menzile gelirler. Köyde tabii hizmet var kurban, hizmet var derler. Haydi gidelim. Çıktık diyor. Vardık bir inşaata diyor. Bize diyor elimize verdiler diyor keseri diyor, çekici diyor. Estağfurullah şu tahtaların üzerindeki çivileri sökün. Söktük diyor. Namaz vaktine kadar diyor söktük kaydık diyor ortaya diyor. Ondan sonra diyor tekrar geldik diyor namazı kıldık diyor. Namazdan sonra çay ocağına geldik diyor. Tekrar dediler hizmet var. Gidelim demişler ya madem hizmet var. Gözümüze de bakıp duruyorlar. <laughs> Haydi gidelim. Tekrar diyor gittik diyor aynı yere götürdüler diyor. O namazdan önce diyor o söktüğümüz çivileri diyor doğrultmamızı söylediler diyor. Çekici verdiler elimize sonra bu çivileri doğruldun kurban demişler. Biz diyor başladık çivileri doğrultmaya diyor. Bu arada diyor ben merak ettim diyor. Kurban demiş bu çivilerin tazesi yok mu da demiş bunları söktürdünüz doğrultuyorsunuz demiş. E demiş kurban var. E peki niye söküyoruz demiş Allah razı olsun. Bu çiviler daha çok iş görür. Bunları söktük, doğrulttuk. Tekrar demiş inşaatta kalıp çakılırken kullanacağız. Tekrar demiş siz gideceksiniz, başka sofiler gelecek. Onlar demiş tekrar sökecekler, tekrar doğrultacaklar.
Demiş kurban iyi de demiş bunu söküp 3-4 defa demiş söksen doğrultsan böyle bunlar yumuşar hamur gibi olur. Ondan sonra demiş iş yapmaz ki. Sofi demiş tamam demiş o zamana kadar demiş kullanacağız. Ondan sonra da demiş harcın içine katarız. O inşaatın içinde demirler var ya o demirlere destek olur. Araya demiş yine atmayız. O demirlerin içerisinde yine kullanırız. Biz diyor o zaman anladık ki diyor ha bunlar çivilerde bile eğrilerle eğrileri doğrultmaya uğraşıyorlar. Onu da iyice hamur olunca da araya vermiyorlar. Yine de bir işe kullanıyorlar. Kurban bu kapı çok büyük kapı dedik diyor. Elhamdülillah. Ne yapacaksınız şimdi kurban dedim. Dedi Allah razı olsun ne yapacağız dedi. Eline yapışacağız dedi. İnşallah yapışmışlardır. Yapıştılar yapışmadılar görmedim orasını. Biraz neşelendirelim mi kurban? Allah razı olsun. Menkıbeler çok hoş oluyor. Yani şimdi Abdurrahman Taki Hazretleri zamanında bir alim varmış. Alim çok büyük bir vaiz, ilmi de iyi, ayetler, hadisler anlatıyor, anlatıyor. Köyünde hiçbir değişiklik yok. Bir köyde imam tabi bu. Mübareğe geliyor diyor, kurban ne kadar diyor vaaz, hadis, ayet anlatsam anlatsam da diyor fayda etmiyor. Mübarek diyor ki sen onlara ayetten hadisten anlatma. Git diyor bu dergahı anlat, saadatı anlat, sarığını anlat, çorbasını anlat, tekkesini anlat. Sofi geliyor, başlıyor Saadat'ı anlatmaya. Saadat'ı anlattıkça merak sarıyor. Herkes Saadat'ı ziyarete gidiyor. Saadat'ı ziyarete gidenince tabii işi bitiyor. Köyün hali değişiyor, ahvali değişiyor. Hatmeler, cezbeler köyü alıp götürüyor. Diyor geliyor mübareğe diyor kurban oldu diyor. Bu iş oldu. Ama diyor niye böyle oldu? E diyor Allah razı olsun. Sen diyor onlar ayetten hadisten o kadar uzaklaşmışlardı ki sen diyor onlara diyor duvara yumruk vurur gibi vuruyordun ama kendine acıyordun. Yani kendin üzülüyordun. İşte diyor onların kaldıracağı seviyeden diyor gittin. Şimdi diyor onlara ayetten hadisten bahset. Onun için inanın saadat sohbeti çok hoş oluyor. Saadat sohbeti anlatıldığı zaman bizim seviyemiz yani kurban gerçekten önce saadatları çok iyi anlamamız gerekiyor. Saadatları anlamadan o Resulullah anlaşılmıyor. Onun için bak bu toplumdaki yaralar ben böyle görüyorum. Yani biz böyle bakıyoruz. Böyle. Toplumdaki yara bundan kaynaklanıyor. Enaniyetten kaynaklanıyor. Alim çıkıyor hutbede efendim kürsüyü kırıyor. Aşkınla ya Resulullah diyor ama Resulullah'ın aşkından zerre kadar bir aşk görülmüyor. Vallahi ben ömrüm boyunca bak 45 yaşa geldik. O Resulullah'ın aşığı bir kişi gördük. O da Sadat-ı Kiram. Resulullah'ın aşıkı öyle olur kurban. Resulullah'a aşık olan öyle olur. Ama iş lafta değil, iş özde. Onun için Saadat sohbetinin tesiri çok oluyor. Biz de istiyorsanız devam edelim. İstemiyorsanız mikrofonu bırakalım kurban inşallah. Bir menkıbe daha anlatacağım.
Şimdi buradan bir kardeşimiz var. Berberlik yapar. Bu kardeşimiz bir avukat da kardeşimiz var aynı zamanda. O ikisi berberle avukat bir tane sosyeteden diyelim birisine kafayı takarlar. Çok seviyorlarmış onu. Demişler inan seyrim Allah razı olsun biz de özledik. Ellerinizden öperim kurban. Demişler ya bunu ne yapıp yapıp demişler köye bir götürelim. Sadat'ın yanına bir ziyarete götürelim. Seviyorlar. Demişler ya demişler gel senle bu hafta bir gidelim. O da demiş lan giderim gitmesine ama demiş orada otel var mı? Nerede kalacağız? Ne yapacağız? Ben demiş bak böyle gittiğim yerde demiş rahat etmek isterim. Ya demiş ne demek istiyorsun? Otellerin en kralı orada. Sen otel istediğinde demiş otel mi bulamadın? Yer istediğinde yer mi bulamadın? En lüks oteller orada. Tamam demiş gidelim o zaman. Yalnız demiş bak 5 yıldızlı otelden aşağı kalmam. Tamam. Sana demiş kaç yıldızlı istiyorsan o kadar otel var orada. Yani istediğin şekilde otel buluruz. Tamam mı? Tamam. Bunu götürürler. Köye diyor vardık. Vardık ama diyor öyle bir kalabalık var. Öyle bir kalabalık var. Akşam diyor yatsı namazını kıldık diyor. Hadi demiş otele yatmaya gidiyoruz. Vardık diyor aşağı kata bir indik dolmuş diyor. Aşağı kat dolu. Lan burada mı yatacağız demiş. E demiş ne var? Burada yatacağız. E abi demiş burası 2 yıldızlı otel. Burada demiş olmaz. Hadi yukarı çıkalım. Çıktık diyor camiye. Demiş lan burada mı yatacağız dedi diyor. Orada dolu diyor. Yok demiş gel. Vardım diyor bakkallardan birine diyor. Kurban demiş burada bize bir karton varmış öyle boş kutu falan. Var kurban demişler. Boş kutuyu aldık diyor. Doğru Merkat'ın o tarafa diyor. Çektik gittik Merkat'ın oraya vardık diyor. Bu diyor nereye gidiyoruz oğlum? Gel demiş ya. Vardık serdim diyor şeyi yat bakayım şuraya. Hasan buraya yatılır mı? Ya yatılır. Yat şuraya bir. Ben diyor yattım diyor. Benim yattığımı görünce diyor. O da diyor şöyle oturdu falan diyor. Bir yat hele Allah aşkına dedim diyor. Yattı diyor. Bak bakayım yukarıya demiş. Gökyüzüne demiş. Baktı diyor. Kaç yıldızlı demiş. <laughs> Ulan demiş bu gülmeye başladı diyor. Ulan demiş Allah hayrını versin demiş. Bu demiş en çok yıldızlı otel burası. Tamam anladık dedi diyor. O muhabbetine sabah diyor. Akşam diyor tövbeyi aldıramadıydık diyor. Sabahla diyor tövbeyi aldı diyor. İşte kurban bu yol böyle. Muhabbet yolu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de sahabesiyle muhabbeti böyleydi. Elhamdülillah Sadatlar da o sünneti bizlere işletiyorlar. O sünneti işliyoruz. O sünnetle inşallah bu yolda Sadatlarla Allah-u Teala dünyada beraber etti, sekeratta beraber etsin, kabirde beraber etsin, haşirde, mizanda, inşallah sıratta, cennette onlarla beraber etsin, onlarla beraber haşreylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Devam derseniz menkıbeler çok. Hay hak. Allah razı olsun.
Evet kurban, inşallah devam edelim. Bilo, kurban bu hafta gelemiyoruz. Ama inşallah müsait bir zamanda görüşeceğiz. Geçen mübarek öyle de oldu değil mi? Neredesiniz dediniz? <laughs> Takkemin altındayım. Hay hak. Nevşehir kurban, biz Nevşehirliyiz. Evet. Bir olayda şöyle yaşadık kurban. Allahü Teala imanı, hidayeti nasip edecekse inanın hiçbir akla, hayale gelmeyen vesileler ortaya çıkıyor. İman ve hidayet nasip oluyor. Hani bir olay vardır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında Bilal-i Habeşi radıyallahu anh bir gün kalkmış oynamaya başlamış mescitte, Mescid-i Nebevi'de. Hazreti Ömer müdahale ediyor. Diyor ey Bilal ne oluyor Resulullah'ın huzurunda diyor, Resulullah burada, sen diyor ne yapıyorsun, bu nasıl diyor yani edebe aykırı bir hal. Bilal de oldu bir Ömer diyor. Sana ne dedi diyor. Resulullah burada mı burada? Mescit onun mu onun? O diyor karışmıyor da sen ne karışırsın gibi bir diyor münakaşa başladı. Bunun üzerine diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz olaya müdahale ediyor. Ne oluyor ey Bilal diyor. Oynuyorum ya Resulullah diyor. Niye? Şükür için oynuyorum ya Resulullah diyor. Diyor nasıl şükür? Allah-u Teala sana o kadar nimetler verdi ya Resulullah. O kadar devletler verdi. Ama diyor bir nimetini verdi diyor. O nimetini iyi ki vermemiş diye şükrediyorum ya Resulullah deyince diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Rabbimin bana vermediği ne ey Bilal dedi diyor. Hayret etti. Ne dedi diyor. Gönüllere hidayeti, kalplere hidayeti sana vermedi ya Resulullah dedi diyor. Eğer sana vermiş olsaydı önce amcan Ebu Leheb'ten başlardın diyor iman ettirmeye. Ama diyor bak amcanken ona diyor iman nasip olmadı. Habeşli köle Bilal'a diyor iman nasip oldu, sana sahabe oldu, sana müezzin oldu ya Resulullah. Bunun üzerine diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz oyna ey Bilal dedi diyor, şükür için oyna. İşte kurban gerçekten şükretmek lazım. Bu Rabbul Alemin'in bize bir lütfudur. Bu bir nasibidir. Bakın bir gün ikindi namazına 10 dakika falan var. Çorum kafilesi geldi. Biz de okulun orada geziyoruz. O arada kurban bir Çorum kafilesi geldi. Kafile köye girerken durdu. Şimdi kafile başkanımızı da tanıyoruz. Biz de acizane zannettik ki bizi görünce durdu gibi. Dedi kurban 10 dakika var bak ikindinin ezan okunacak. Kafileyi indir de millet yerleşsin hemen namaza yetişin. Niye durdun falan dedi. Dur abi ya dedi, senin için durmadım dedi. Sen kim oluyorsun dedi falan. Ha, biz orada kendimizi bir şey mi zannettik ne yaptıysak. <laughs> Dedi yolda dedi Kahtayı çıktık dedi. Kahtayı çıkınca dedi baktık dedi sırtında sırt çantası genç delikanlı birisi. Hafif dedi şöyle sakallı otobüste duruyor. Şu genci dedi yolda dedi menzil sofisi diye menzile gidiyor diye aldık dedi. O da dedi Almanmış dedi. Türkçe de bilmiyor dedi. Urfa'ya gidiyormuş herhalde dedi. Urfa murfa bir şey diyor anlaşamadık bir türlü. Senin dedi yabancı dil Almancaydı herhalde değil mi dedi. Dedim kurban yabancı dil Almanca da anlama yok dedim yani.
Ben de Almancadan anlamam ki. Derken o arada okulun orada iki kişi oturuyor. Kalktılar geldiler, Almanca lafını duyunca hayırdır falan dediler. Dedik kurban Almanca işte bu Almanmış, Almanca bilen arıyoruz. Dediler ikisi de Almanca öğretmeniymiş kurban. Dediler biz Almanca öğretmeniyiz. Dedik Allah razı olsun, getirmişler buraya. Hizmete hazır etmişler sizi, gelin. Hemen orada o genci indirdik okulun orada. O Almanca öğretmenleriyle beraber konuşarak camiye kadar getirdik. Camiye geldik dedim aşağıya götürün bunun çantasını falan koy bırakın dedim. Aşağıya baktılar ikindi ezanı yakın diye aşağı katı kapatmışlar, kilitlemişler. Hemen orada yukarı kata çıkan merdivenlerin altında bir yer var, adab kağıtlarının falan olduğu yer. Oraya açtırdık, oraya çantasını koyarken koruma içeriden çıktı geldi. Dedi Almanya'dan gelen o Alman genci Seyyid Hazretleri istiyor. Allah Allah dedik ya mübarek kaşla gözüm arasında nasıl hemen hallettin işi. <laughs> Nasıl gördün? Dedik iş götürün. Aldılar gittiler. Bekliyoruz. O arada dediler sünnetleri kılın diye haber geldi. Biz sünnetleri kıldık. O genç tabii arka taraftan çıkmış. Mübarek geldi, namazı kıldık, hatmeyi yaptık. Akşam namazına geliyor mübarek. Tabii o ev, hane-i saadetle caminin arada sofiler bekliyorlar, yolu açtılar. O da caminin tam giriş kapısının sağında bekliyor. Mübarek çıktı hane-i saadetten camiye doğru giderken ona doğru yöneldi. Vardı, sırtına elini şöyle koydu, tebessüm etti, gülümsedi. Orada yanında öğretmenler de sürekli duruyor, o Almanca bilen öğretmenler. Onlara nasılmış, rahat mıymış, iyi mi diye sordurdu. Onlar sordu, o da gülüyor şimdi genç, rahatım, iyiyim falan diye. İkna ettiydik zaten biz onu. Dedik burada misafir kal, yarın sabah buradan dedik dolmuş var, Urfa'ya gidersin. O da razı olmuştu. Onu Seyyid Hazretlerine de aktardılar orada. Bu gece kalacak dediler. Kurban akşam namazından sonra yukarıda talimat anlatıyoruz. Bir ses kesildi. Ortalık bir şöyle bir anda sakinleşiverdi. Bir hoş oldu. Ve kenarda talimat dinleyenler birden şeye hücum ettiler. Aşağıya bakmaya doğru hücum ettiler. Dedik ne oluyor acaba falan dedik. Bir de baktık orada kelime-i şehadet sesi geliyor. Bizim o genç kelime-i şehadet getiriyor. Velhamdülillah Müslüman oldu. Akşam namazından yatsı namazının arasında. Yatsı namazından sonra da elhamdülillah getirdiler, tövbe aldı kurban. Götürmüşler işte gusüldü falan, o işleri halledilmiş. Gusül abdestinden falan sonra da yatsıdan sonra geldi, tövbeyi aldı. Sabah namazından sonra iki caminin giriş kapısının o araya durdu kurban. Karşıda mübarek ziyaret veriyor. Ona bakıyor ve inanın gözünden yağmur gibi yaş akıyor böyle. Şimdi ilk karşılayan orada biz olduğumuz için bize karşı bir güveni oluştuğundan biz de vardık hemen orada o Almanca bilen öğretmenlerle beraber. Dedim gidecek mi Urfa'ya bugün?
Sordular. Dedi yok. Ben dedi burada ne kadar izin verirse kalmama ben burada kalacağım dedi kurban. Bakın Almanya'dan Kahta'ya kadar gelecek, Urfa'ya gitmek için yol şaşıracak. Kahta'nın çıkışında Sofiler bunu menzile gidiyor zannıyla alacaklar, getirecekler, iman nasip olacak. Elhamdülillah. Yani aynı şimdi bu kalkıp da oynasa haklı mı haksız mı Bilal Habeşi gibi? Vallahi haklı. Bu en büyük nimet değil mi onun için? Belki Almanya'da nice Müslümanlarla karşılaştı. Nice insanlarla karşılaştı ama sen kalk oradan Türkiye'ye kadar gel, orada yolunu kaybet, oradan menzile kadar gel, Seyyid Hazretleri ile tanış ve elhamdülillah Müslüman ol. İşte kurban. Allah-u Teala'ya çok şükretmemiz gerekiyor. İnşallah şükrümüzü eda edebilenlerden olalım. Rabbim hay hak bizi onlara layık eylesin.